Ne yapıyorsunuz lan? Herkese selam, ben Schayz. Bugün arkadaşlar ormanda Xin Zhao oynuyoruz. Xin Zhao'nun tek attıma ama birazcık da böyle tankımsı e, build olacak. Şöyle itemları alalım. Yavaştan gidelim. Yanlışlıkla bu arada W açtım. Arkadaşlar <laughs> bugün dokuzuncu oyunum. Video çıksın diye vallahi yani bir taraflarımı yırttım. Ama şimdiye kadar çıkmadı arkadaşlar. Yani ya top lane geliyor, ya support geliyor, ya A D C geliyor. Xin Zhao ile oynadığımda da takımımızdaki support satıyor, gidip gidip ölüyor. İnşallah bu maç bunların hiçbiri olmaz arkadaşlar. Çünkü gerçekten yoruldum hani. dokuz keredir aynı şekilde giriş yapıyorum. Oynuyorum, yarım saat oynuyorum. Daha sonra F F veriyoruz, çıkıyoruz. Arkadaşlar bir önceki bir ayrı videosuna e, iyi görüntülenme geldi. Ama like sayısı çok az arkadaşlar. Gerçekten çok az. E, sizden ricam eğer ki videoyu izleyip beğendiyseniz e, mouse scroll'uyla hiç video duraklatmadan aşağıya scrolllayın, like atın, geri videoya geçin. Hayır ya. Geri gel. Geri gel set. Geri gelir gelir. Gelir. Geleceksin değil mi? Lütfen gel artık. Bak kafayı yemek üzereyim çünkü bugün. <laughs> İnşallah gelir arkadaşlar. E, gelecekmiş. Tamam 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 tamam. Hiç e, moral bozmaya gerek yok. Ben bunu kesemeyecek miyim acaba? Agrosu kayacak. Yok, kestik. Abi bugün cidden e, ben normal hayatımda bu kadar aralıksız LoL oynadığımı hatırlamıyorum. Hani gerçekten ve bu kadar fazla oynamak da öyle yoruyormuş. İlk defa deneyimlediğim için. E, şunu çarp attım direkt ya. Karşımızda bu arada arkadaşlar Viego var. Viego'dan bir tık tırsmıyor diyelim. E, bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Şunu keselim seriden. Şu set de gelsin artık. Gelecek dedi ama kanka dakika üç oldu ya. <laughs> Gözünün yağını yiyeyim hadi. Lane'ler eğer çok kötü olmazsa arkadaşlar bir şekilde e, maçı kazanırız. Darius valla abandı ama bu kuleye. Yani bizim taptan uzak oynamamız lazım çünkü kıstırırlarsa bizi direkt keserler. Viego'yu da çok bilmiyorum arkadaşlar. İlk levelleri güçlü mü? Göreceğiz, bakacağız duruma göre. Darius'ta bir gidesim var ama adam dört level olmuş kanka. Free free kese kese. Şöyle bir scuttle'a bakacağım ama bakmaya korkuyorum arkadaşlar. Mid'de ne oluyor? Aha. Hmm. Gelebiliriz bu arada ya ama canım çok az senin. Nasıl katıl yaşıyor? Çaldık gibi olduk bu arada. Set gelmemekte ısrarcı gibi birazcık. Bunu da keselim, bir base atalım. Oh, tam da yazıyordum. Geldi. Birazcık geri kaldı kanka ama ayarlar ya. İlk item kararımı alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde hasar mı geliyor? Cooldown da önemli. Cooldown da önemli. Ee, yine alttan yukarı doğru bir clear atarız. Daha sonra bota yardıma gideriz. Direkt gidebiliriz mi bu arada yani? İtiyorlar. Şöyle bir kanka ben geliyorum yavaştan diyelim. Şöyle görüşü var mıdır acaba? Yok gibi. Gir oğlum. Aa, çok geri kaldınız. Güzel. İtin abi burayı.
Güzel gank attığımı düşünüyorum ben. Sett öldü. Aa çık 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 çık. Ee, şuradan arkadan bekleyelim bakalım. İyi gelmiyor. Sett geldiği gibi ölmüş arkadaşlar. sıfır C S. <laughs> Yani oğlum manyak mısın ya? altı level e, Darius'a gittin. Daha C S almadan bir levelken kafa mı attın yani? Umut ediyorum ki düzelir. Düzelmezse artık ne olur bilmiyorum bu maç. Ama bir asist bir kill ile başladık. Bence güzeliz şu anda. Bakalım bir ejdere bir göz atalım. Alıyor mu almıyor mu ne yapıyor? Yok şu an almıyor. Yasuo'ya gidebiliriz bu arada. Yasuo'nun bir tık görüşü var galiba. Hı, kaçar bu. Hasarımızı verelim abi biz. Talon rahat oynasın Max. Mavi alacağım. Base atabilirim. Sete gidebilirim. Ne oluyor abi tapta? Ay bu beş level diff ne ya dakika yedide. <laughs> Şöyle bir çıkalım. Yasuo'ya gidebiliriz bu arada. Canı az. Sen öldün Yasuo galiba. Ee, kesti galiba bizi. Şöyle pot basalım. Aa, nasıl kafa attım ona ben? Neyse N T diyelim. bir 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 skorumuz. Ejder'e girmek istiyorum birazcık. Oy. Mide bir baba geldi. Çocuk burada öldü büyük ihtimalle. Biz de şöyle bir yakın oynayalım çocuğa. Hmm, kanka daha ulti almadım ben şuradan dur. Abi altı olamadık yani. Sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Benim orman mı dönüyorsun? Yok. Güzel. altı olsak belki bir şeyler oynayabilirdik orada ama altı olmadık arkadaşlar. Adam yedi level yani. Bizi döverdi orada. Talon'da canı yarım da. altı oldum. Geliyorum. Hmm, çok boş boş dolaştım. Level falan alamadım. Aha. Böyle bir hype. Aa yanlış da bastım. S'ye basacaktım. W bastım yanlışlıkla. Neyse. Bir göz daha verdik arkadaşlar. Biz burada izledik. Ee, aa, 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 aa. Üçüncü vuruş yapıp geçeceğim. Gir abi bunda. Gir gir gir. Gir. Ee, hadi. Güzel. Süper. Süper süper süper. Direkt kurtçaya gittim. Darius sıkıntı kanka ya. Yok yok. Darius gelir buraya. Ee, Ejder'e gideceğim abi. <laughs> Plan değişikliği. Hatta bir base atalım abi. Şimdi bu adam Blue'suna gitmiştir diye düşünüyorum. İyi ölmedi Talon. Süper. Ben bu ormanı temizleyip yedi olup Ejder'e giresim var açıkçası. Çarpımız da var hazır. Helal. Bot güzel oynuyor abi. Bu maçı alabiliriz Darius'a rağmen. Direkt bu arada Ejder'e gireceğim. Bunu aldıktan sonra. Ejder, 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 Ejder. Selamünaleyküm diyelim şuraya bir. Bence Viego tapa çıkar abi Darius'a yardım etmeye. Öyle düşünüyorum. Aldık bunu. Şöyle atalım smite'ımızı. Üst tarafa çıkacağım. Bizimkiler ay çok fena kıstırdılar orada. Çok fena kıstırdılar. Ne oluyor burada? Kaçtınız ya kanka orayı. Ben iteyim şurayı. Şurayı itelim. Tapa zorluyorlar çünkü. Ah Yasuo'yu kestik burada. Ee, geldim abi. Geldim. Ne yapıyorsun kanka? Bu nasıl bir place?
Güzel. Şuradan bunları da kestik. Süper abi şu anda. Döndük bence ya oyuna. Ama bir set çok mu ittirdin diye bir aklımda soru var. Güzel. Ölmediler. En azından ölmedi. Artık böyle bakıyorum ben konuya arkadaşlar. Ölmedilerse okey. Sen mi alacaksın? Al hadi. Alsın, en azından gold alsın buradan. Gold veriyor değil mi? <laughs> Bana getirme kanka, onları kes. Ben botumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi tahsiller alacağız. Bakıyorum Yuumi e, midde takılacağım artık ben dedi. İyi, botumuz daha çok kasacak. Şöyle bir atladık buraya. Ya çok sıkıntı şu Sett. Ama Darius'u kestik bence yani. Darius o kadar iyi oynayan bir oyuncu değil. Sadece Sett'in geri kalmasını kullandı. Gidip gidip ölüyor çünkü şu an Sett. Güzel güzel güzel. dört bir oynuyoruz biz de. Bir başka daha build var arkadaşlar. O hani full artı full tek atma. Ama şöyle bir sıkıntı var. Karakter çok kırılgan oluyor. Yani tek atacak zamanı bulamadan e, siz tek yiyorsunuz. O yüzden bu build bir tık daha okey benim için. Aha geldim kanka buraya. Geldim buraya. Kaç oradan, kaç oradan. Süpersin. Süpersin lan Zyra. Kestik onu bu arada. Güzel, döndük buna. Hayır, kaçtı. İyi, ölmedik. En azından ölmedik. Kill aldık. Ben artık olumsuz düşünmek istemiyorum arkadaşlar bu oyunda. Bir base atalım. Yasuo bize geliyor gibi. Ya orada takılıyor. Yani bugün o kadar çok video çektim ki arkadaşlar. Yani videodan önce planladığım, şunları söyleyeyim video dediğim çok şey unuttum büyük ihtimalle. Like konusunu bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Zaten eğer ki buraya kadar izlediyseniz birbirimizi kandırmayalım. Videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü on dakika falan olmuştur herhalde editle meditle. Ee, o yüzden arkadaşlar hani bir like ya, çok bir şey değil hani, yormayacak. Ee, abone olun diye ısrar etmiyorum bakın, abonelik başka bir şey. Olursanız da sevinirim ama like'ın hani hiçbir şeyi yok. Like atın beğendiyseniz hem bana destek olmuş olursunuz hem eğer ki videoyu gerçekten beğendiyseniz benim diğer videolarım da öne çıkar sizde. Veya benim tarzımda videolar da öne çıkar. Şuna aa, tuttu. Kes abi şunu kes. Güzel. İtelim şuraya abi seriden. Şuraya ee, sıkıntı. Sıkıntı Darius. Darius sıkıntı. Yumili Darius bir de ekstra sıkıntı. Nereden çıkar bu? Ee, tapa gitmiş geri. Alameti keser miyiz peki? Bence kestik abi. Bence kestik. Sıçram var, en kötü sıçrayla kaçarız. Öldük kanka burayı. Hiç gerek yok abi. Hiç atraksiyona gerek yok. Devam ediyorum ediyor. W E ile e, çalarım ben bunu. Aa siktir. Çık kanka, çık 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 çık. Güzel. Lan dal şuna. Lan dal şuna. Süper. Kes bunu da.
Güzel. Güzel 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 güzel. Bu can fulledi. Olsun. Bunu da aldık mı abi? Şu an süper gidiyor. Gerçekten belki de oynadığım sekiz maça değmiştir şu anda. Çünkü takım güzel hani. Nerede gireceğini, nerede çıkması gerektiğini biliyor. Ben W kaçırdım bu arada. Ejder de var. Buradan çok seri Ejder'e de gidebiliriz ama doğdu bunlar. Güzel. Alalım abi Ejder'i de. iki buçuk K para var şu anda. Şurada ittirdim. Ee, Viego burada. Viego burada. Dalsak mı Ejder'e? Çarpım var. Ama bence daldık. Bu Ejder'i de sorunsuz alırsak. Aa, Viego mid'e gitmiş. Tamam tamam aldık Ejder'i. Hiç çarpla atmayacağım hatta. Direkt gittik abi şu çocuğa. Şunu kestik. Kardeşim sen öldün bir tık. Çalalım şunu. <laughs> Siz kastınız abi. Siz alacağınız kill'i aldınız. Şuna bak. üç birsiniz. Ben dokuz birmişim lan. Oğlum ben bu kadar kill aldığımı hatırlamıyorum. Ben ne ara dokuz bir oldum? Neyse bu shutdown'umuz kaç? yedi yüz gold shutdown'umuz. Bizim ölmememiz lazım. Bizim hayatta kalmamız lazım. Mid'e gidelim abi hemen. Şöyle geliyoruz diyelim. Aa, Yasuo var. Dikkat. Dikkat dikkat. Yasuo var. Yasuo var. Oğlum kesemezsin onu öyle ya. Aha kesti. Hmm, dash attı. Çık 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 çık. Ölmek istemiyorum kanka. Bir base'leyelim bakalım. Ya da dur lan. Vadinin alametini kim aldı? Set aldı galiba. Set nerede? Soralım. Set alamet sende mi? Tahsiller aldık arkadaşlar. Şimdi cam biçen alacağız. Şuradan Shen'i aldık. Hayır ya. Manyak mısınız oğlum? Kafayı mı yirmi dört sekizde F F mi verilir ya? <laughs> LoL'ün cidden e, şey yok. Kullansın. Alameti bırakacak, bırakacaktım bir de de. Baktım alamet yok. Darius'u kestik bu arada abi. Yasuo ile birlikte üst üste koyup. Aha aha aha. Aha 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 aha. dokuz level Viego mu? Kestim ben bunu. Aa! Güzel. Yakaladım oğlum seni. Kaçarın yok, kaçarın yok, kaçarın yok, kaçarın yok, kaçarın yok, kaçarın yok. Ha değdi ama gitsem ölürüm şu anda. Yuumi'ye de yedi yüz gold vermek istemiyorum abi. <laughs> Neyse orman dönelim. Girelim abi Viego'nun ormanına. Viego çok geri kalmış bu arada. Neden sizce? Siz oraya topladınız abi. Onlardan korkmuyorum ben şu anda. Bunlar alınmış. Mavi. Oh adam full clear atmış. Neyse sete yardımcı olalım. İttirelim. İtelim abi. Buradan da kule açalım. Kuleyi de vuralım. Oh. Hızlı hızlı hızlı. Onlar middeyken. Daha sonra mid'e geçeriz. Takım güzel geldi bu sefer. Gerçekten hani diğerlerinin öcünü, öcünü mü alalım diyeyim. Yalnız levelde Darius'u yakalamışız. Burada kaçıyoruz abi direkt. Oraya girsek ölürüz çünkü. on bir biriz arkadaşlar. Hmm, ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Şöyle gidelim. O öldü zaten. Şöyle hafif geri çıkalım. E, arkasında kim var bu çocuğun? Darius öyle aslında kanka. Aa, W tut tutmuyor. Viego'yu keserim ben. Ultisinin bitmesini bekleyelim. Oyun çok kasıyor.
Yardım edin! Yardım edin! Vur şuna vur. Ay! Onu da siz kesin abi hadi. Baba bu oyun oynadık ya bu maç. Şuradan minyon var mı? Yok. Ben bir base atıyorum abi. Aha. Onu kesersek bu arada çok daha rahata gireriz. Hmm, değmedi. Çık buradan, sonrası sıkıntı kanka. Set sıfır yedi. Abi bir kill alalım sana ya. Aldıralım. Cam biçeni bitireceğim arkadaşlar. Tak. Şimdi Sojin alacağız. Sojin. Şöyle hasardan devam edelim. Yalnız Baron girebiliriz diyeceğim. Talon ölmüş bizim. Ejder girelim abi o zaman. Bunlar e, midi falan itmeye çalışacağı için. Bitirebilir miydik? Yani. Ben gelmeme gerek kalmadı. Bunlar eritti. İşte arkadaşlar A D C'nin böyle şeyler yapması lazım ama şu an vurma, şu an vurma, şu an vurma, şu an vurma. Mesela orada Viego'nun şeyini gördü ya. Vurmaması lazım. Çünkü Viego atlayıp çarp atmayı deneyecek. Kedi yavaş lan. <laughs> Arkadaşlar bende beş tane kedi var bu arada. Ve hepsi birbirinden daha manyak. Aha kestik bunu. Kestik bunu, kestik bunu, kestik bunu. Oy! Vurduğum hasara bak. Vurduğum hasara bak. Arkadaşım yok böyle bir şey. Onu aldık bu arada. Aa, sıçrattı. Güzel. Minyon gelsin. Minyon. Gel oğlum. Aha Darius. Ee, bu beni keser mi? iki level diff atmışız. Gel buraya. Abi vurduğum hasar normal değil. Kasmış bir Darius'a vurduğum hasar gerçekten normal değil arkadaşlar. Yani cidden bu build'i deneyin. Birazcık geç açılıyor çar. Briar'a göre vesaire ama deli dehşet vuruyor. Yok böyle bir şey. Bir W tutturursam. Hmm, tutmadı. W tutmak zor bu arada. Briar'ın ultisi bir, Xin Zhao'nun W'su iki diyebiliriz. Top'a gitsek mi? İtti o geri dönecek ya bence. Kalalım burada ama canlarımız birazcık düşük. Şöyle düz vuruş atalım. Kanka sen kafayı yedin galiba ama iki hit yedim kuleden. Hmm, ormandan can alacağım. Bekleyin. Düz vuruş at at abi, canlan alalım. Geliyoruz geri. Yalnız burası sıkıntı. Burada ölürsek pek hoş şeyler olmayabilir. Ultim var. Kaçanı kovala abi. Kaçanı kovala. Kule altına kaçıyor ama. Oyun bir ufak tıkandı sanki ya. Şöyle tak olmadı. Kaldık abi burada. Ben base atıp şu Yasuo'yu bir keseyim mi ya? Ben base atıp Yasuo'yu bir orada ite ite geleyim şöyle. Geldik abi oraya. Yasuo'nun bir cezasını verelim artık ya. Orada çok dolandı. Yavaşlat abi, bir şey yap. Süpersin. Abi bu hasar ne? Adamlar hazır oradaki. Biz baron almadık mı bu arada? Alırım ben bunu ya kanka. Alırız alırız. Bunlar daha itecekler de lane'leri falan. Yalnız aa bekleseydim keşke, görmedim. Neyse. Şey yapacaktım da bizimkileri bekleyecektim. Baron onları da gitsin diye. Ama unuttum arkadaşlar. Yani sekiz maçtan sonra kafa kalmıyor birazcık. Kusura bakmayın. Nasıl sizi azarlıyorum ama. Sojin'i de aldık arkadaşlar. Son item seriyle alabiliriz aslında ya. Şuradan seriye, seriyle paramız yetmiyormuş. Ya çok daha kısa sürebilirdi maç, bitirebilirdik ama adamlar iyi savundu arkadaşlar. Tamam adamlar ee, şu an kırılgan. Tek tek bulduğumuz her türlü kesiyoruz ama e, bütün savunmada iyi dayandılar. Şuradan geliyorum karşısına. Ha.
Yalnız güzel bir can çekti ha. Sağlam can çekti. Bir tık korkutmadı değil açıkçası. Ama yani o kadar önde olan bir Darius'un çok daha iyi vurması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Çünkü adam lane'de beş altı dakika yalnızdı. Kimseye gitmedi. Adam full minyon kastı. Plate falan aldı. Aa, F F verdiler. Keşke biz bitirseydik de bu da olur abi. Çok kill aldık bu arada hiç farkında olmadan ben. Bir hasar tablosuna geçelim arkadaşlar. Talon da güzel oynadı. Alttakiler de güzel oynadı. Ben Talon'u vereceğim ama. Set kill aldım acaba? Dur bakalım. Arkadaşlar yirmi üç K vurmuşuz. Adam otuz sekiz K vurmuş. İyi ki buna vermişiz arkadaşlar. <laughs> Set kill alamamış ya, yazık. yirmi üç K bu arada güzel bir hasar. Hani karşıya baktığında arkadaşlar hani Talon'la biz oynatmamışız. Ve on dokuz killim var. on dokuz bir oynadım arkadaşlar. Yani hem çok vurduk ama hiç ölmedik. Öyle düşünün. Şuradan bakalım arkadaşlar. Kendi azalttığın hasara bakmak istiyorum. Yani arkadaşlar bir tane zırh item'ıyla, Sojin'le yani yirmi bir K hasar azaltmışız. Yani totalde biz arkadaşlar elli K civarı hasar tanklamışız. Bence gayet güzel. Bu kadar hasar atan bir şampiyona göre. Neyse arkadaşlar. E, bu videonun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar beğendiyseniz eğer ki lütfen like atın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.